XEUSZ Şimşeği çaktı ve Shorts geldi arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte sadece kız karakterlerle oluşturduğum bir desteğiyle oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, maçımız bulundu. Şimdi hazırsanız başlayalım. 15 saniye boyunca bir şey olmadı, o yüzden kestim orayı. Hemen 3x ile çıkıyoruz. Adamda boşluk olduğunu üzüldüm yani, ne yalan söyleyeyim. Şöyle cadıyla arkadan çıkalım. Rakibin destesi güzel ancak biz biraz antiyiz. Rakibimiz havan oyuncusu, bir tık antiyiz. O yüzden keyfimiz gıcır. Burada biniciyi beklemiyordum. Boss Haydut'un direkt havana yapışmasını istemiştim. Yapacak bir şey yok. Paketi de çok güzel kullandı kendisi. Gerçekten güzel bir savunma yaptı. Hiç hasar yemeden güzel bir şekilde savundu kartlarımı. Yani madenciyi hiç beklemiyordum gerçekten bu kahramanı. Neyse ki bunu da kolay bir şekilde savundum. Burada istersem kuleme bırakabilirim ama iksirim full olduğu için bir yandan kontra atak şansı aradım. Ya boşluk attığı için sürekli bir şekilde silahşörümü etkisiz hale getiriyor. Burada bir atak girişimim var ancak başarısız oluyor tabii ki de. Yani desteklemedim zaten arkasını, çok bir şey beklemiyordum. Rakip bir tık korktu sanki, o tomruğa gerek var mıydı be hocam? Şöyle emoji ile de baskılayalım rakibi. Rakip de koç binicisinden korktuğunu bize belli etmiş bulundu. Yeni sezonla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda beklerim bu arada. Burada Valkür'ü çok rahat bir şekilde atağa çıkmak için kullandım. Ancak başarısız oldum, adam da atağa çıktı, savunmaya geçtim. Madenci ile beraber de zaten Valkür'ümü eritti. En azından cadıyla atağa çıkarız diye düşünmüştüm. Ancak baktım madenci kuleye doğru gidiyor. Silahşörle ortaya çekmek zorunda kaldım. Pakette de zaten hatamı çürüttü. Rakiple iksirimizin eşit olduğunu bildiğim için burada hiçbir kart atmadan iksirimin dolmasını beklemem gerekiyor. Evet, 2x'e girdik. İşler rakip için daha zor olacak. Çünkü benim destem ağır bir deste. Burada koç binicisi resmen domuz binicisine çok fena bir şekilde haddini bildiriyor. Bir yandan da havanı alıyor zaten. Bu yüzden burada rahatlıyorum. Arkadan Boss Haydut'la fişekçiyi basıyorum. Fişekçiyle beraber madenciyi de eritmiş bulunuyoruz. Burada aslında rakibin çok büyük hataları var. Fark ederseniz yorumlarda zaten yazarsınız. Burada iskeletler basmak yerine direkt kuleye vurmasına izin veriyor Haydut'un. Tabii ki evrimli fişekçi de çalışıyor. Ve anca iskeletler atmak aklına geldi adamın. Ama onları da bu sefer cadı eritecek yani. Burada defansif bir koç binicisi basıyorum. Domuz binicisini tutsun diye. Koç binicisi çok güzel bir şekilde ilerliyor. Burada zaten yeteri kadar hasarı vuruyorum. 131 canı kalıyor. Alev topuyla bitirme planları yaparken koç binicisi son anda son vuruşu yapıyor. Arkadaşlar, video bu kadardı. Yarın görüşürüz.